Allah'ım ne boktan bir yerdeymişim ben. Arkadaşlar hepiniz Amnesia The Dark Descent'ın ananı. Ayak sesleri geliyor. Başka bir videoda hoş geldiniz. Bu videoda bir durun amına koyayım. Duyu. Ananı bacını sikeyim. <laughs> Bu videoda eee Amnesia The Dark Descent serisi devam ediyoruz. Oyunun bitmesine bayağı az kaldı. Ben de bitireyim bari dedim. Şey, YouTube açıldı mı ya? Öyle bir şey yorumlarda bir tane gördüm. Oh belki YouTube açıldı demiş. Benim de view'ler, aboneler nazar değmesin. Bayağı bayağı değil de birazcık böyle artışta artma oldu. Nazar değmesin. Nazar değmesin. Hadi bakalım yani ne olduğunu pek anlamadık ama. Nazar değmesin. Bok yedik bu arada. Orada vallahi orada nasıl sikeyim bak o gerizekalı orospu bak orada. Yürümeden, yürümeden, koşmadan, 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 koşmadan. Bu e, bu kısımların PewDiePie'de izlemiştim. Şey koşarsan ananı sikiyor böyle. Ayak seslerinden duyuyor göremediği için. E, beni sikme skill'i var. Ebe sikici Gant. altı bin iki yüz R P.
Maybe she knows.
Bu ne lan? Ne diyor? Kırıp açmak mümkün. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Babanı sikeyim, tuvaletim geldi, ne oluyor? What the fuck is that shit? Ananı. Hain ne olduğunu bilmiyordu falan da filan da falan da filan. Tamam arkadaşlar, ne yapmışlar biliyor musunuz? Burayı açmışlar. Haini buraya koymuşlar. Sonra burayı kibritle yakmışlar. Evet, aynen böyle kibritle yakmışlar. Sonra burayı kapat. No. Ananı sikeyim!
Hey delikanlı! İyice dinle. Çünkü dünyaya bir kez gelinir. Kuvara gerengara maçida. Suvara kadengara kurenayı. Vergere gingere kelipi. Jokere gedingere unikara. Kürenin kaç parçası var? Ay beni sini sikeyim böyle işin. Suvara gedingara kurenayı. Bu şimdi bu makine dairesine falan giden bir yer mi şey yaptı? Bir dakika ya. Moment ne oluyor amına koyayım? Yine gölge bir şeyler. Ah. Kürenin parçaları hala o görevde miyiz yani, onu merak ediyorum. Notlara bakalım. Küreyle ilgili. Heh. Kaç parçaya ayrılmış küre? Onu söyleyin siz bana. Siz bana küreden bahsedin. Daha kaç parça bulacağız? Poison Gland ne bunlar? Önüme falan çıkacak gibi düşünüyorum. Öyle düşünüyorum yani. Genelde düşündüğüm şeyler başıma gelir. Ne oluyor amına koyayım, ne oluyor ya? Sikeyim, oyundaki en atmosfer gerilimlilik yer burası. Böyle bir kelimeyi de hayatınız boyunca bir daha duyamazsınız. Nereden geldim ben buraya? Nereye geldik amık, vay amına koyayım. İki ya oldu. Ben buradan mı geldim? Hayır, ben böyle ananın bacını. Al, hepsi mavi giyinmiş gibi bir şey söyledi. Çık lan şuna. Çıkılmıyor. Merhaba. Kimse yok mu? Burada bir kapı var. Randall mı? Sahtekar. Puanlarını arttırmaya çalışıyor. Çocukluk anıları. Kafayı çıkar şuradan. Kafayı, kafayı çıkar gömdürmeden. Tamam, bir şey yok. Akıl sağlığı. Eller falan titriyor. Onun dışında bir sorunumuz yok. Ben buraları görüp geçirdim hep ya. Bu sesin de amına koyayım zaten. Hay nereden geleceği de belli değil amına kodumun hayvanının.
Çalı sesi. Duydum lan yoksa. Allah, burası sessiz. Buraya girdim mi? Buraya girmemişim.
The wheel is good for keeping your victim still during the procedure. They can be bound around the circumference or simply stretched across, tying the limbs to the spokes and rim.
E, tekerlek kurbanları sikmek için güzel bir malzeme diyor.
All tools are by this point useful, and you may administer the torture in any way you like. But the forte of the wheel is attack.
Kurbanlarını her şekilde işkence edebilirsin bu makine, makinede diyor.
When you have decided that the victim shall die, you can smash their limbs with a hammer, making them fold in between the frame.
Bayağı etmiş. Az siktir.
But they'll die. Too quickly, I mean.
Ama ölürler, yani çok hızlı ölürler.
No, don't worry. The human body is much more resilient. They can survive for days until they finally succumb.
İnsan bedeni dayanıklıdır, günlerce dayanabilir falan filan dedim. Alexander pezevengi. Sanırım son küre parçasını buluyoruz. Allah'ım ışık. Murder limbs. Katille, katilin anasını siktiler diyor. Bu çok ağır çekici, yavaşlatıyor. Aha. <laughs> Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Ben miyim de Alexander tarafından sikilen, yoksa Alexander mıdır beni siken? Artık tüm küre parçalarını bulduğumuza göre siktir olup gitmek istiyorum. Beni öldürürse çıkış yerinden başlatırlar mı acaba? Nereden geldik, nereden gideceğiz? Korkarım valla. O ne lan? Köpek sandım. Nereden geldik lan biz buraya? Fesubhanallah. Allah Allah. Nereden geldik lan biz buraya? Fesubhanallah. Fesubhanallah. Fesupangat.
Fesupangat ne oluyor? Kapı sesi. Allah çalı çalılara dikkat. Çalı çalı kötü. Çalı çalı bok çalı kaka. Oo. Karşıya mı geçeceğim? Başka yol yok. Neyse onu ektik galiba. Allah'ım ne olur bir çıkış kapısı göster bana. Ben siktir olup gitmek istiyorum. Yaklaştık. Kapı burada. Götüne girsin amına kodum kertenkele suratlı binek adamı. Hayır. Tayyar abi olsa sorun değil. İnek adam. İnek adam tek atıyor. Tayyar abi siktiğine göre, Tayyar abi de bana iki attığına göre inek adam bana tek atması gerekir. Çünkü çok harika bir matematik denklem zekam var. Hop, mikrofonu ayarlayalım. Çok güzel. Yarra yedik. Buralar neresiydi? Bıçak bıçak vardı buralarda, öyle bir şeyler hatırlıyorum. Bıçak mı? Bıçak ne ararlar burada? Zincir sesi mi? Better run. No. Allah'ım oyunu bitireceğim. Çok mutluyum. Bitireceğim oyunu. Küre parçalarını bulduk. <laughs> Küre parçalarının babaannesi kaşar. Oh. Babaanne, babaanne. Babaanne. Babaanne sakin ol. Super Meat Boy mu var lan Steam'de? Steam'de öyle bir oyun mu? Buna bakmıştım galiba. Buraları da sömürmüştüm. Lan, tuvaletim geldi amına koyayım.
Do whatever it takes.
Ne gerekiyorsa yap. Agrippa! Döndüm kanki.
Incredible! You found Vire's recipe. Then there might still be a chance.
Hala bir şans olabilir falan filan diyor.
Alexander is working on opening a gate, a door to another world. It's where He wants to go. If you could put your anger aside, let him open the portal before you take your revenge. Let me pass the gate, Daniel.
Ee, sen intikamını alma diyor.
Please, find him take him to
Ben onu sikeceğim zaten diyor. Beni oraya götür falan filan diyor. Dur bir itemlara bakalım. Itemlar bombok. Itemlar sik gibi amına koyayım. Ananı sikeyim. Da- Az önce ne oldu? Yer değiştirdiler sadece herhalde. Çünkü they want to şey diyordu. İp nerede lan? Lan bu buraya geldi, ip yok.
Has a tonic
Bekle, sus be amına koyayım. İp yok. Ha? Ha? Ha.
described, and do so before you assemble the orb. The barrier keeping you
Bir dakika, ben az önce ne yaptım? Hala anlamadım. İp buna mı? İp burada mı? Glass jar on a string. String ip mi? E ne bokumu yaradın? Ya çıkar şunu ya.
inner sanctum will only be breached for a short time, unless everything is taken care of before mending the orb.
Tamam konuş hadi ben konuş amına koyayım, konuş.
You won't be able to save me.
Not aldık. Hemen bak. Momentus. Agrippa ölen adam. Onu kurtarmamı istiyor. Süper. Ne kadar güzel not. Çok güzel not. Şimdi ne yapacağım ben? Şeye gideceğim. O e, Tayyar abinin köprülü mekanda gezdiği yere gideceğim. Aynen buradan gelmedim. Tuvaletim geldi ya. Yerimde. Cancel. Ne oluyor lan? Yavaş yürüme. Amına kodum yavaş yürüme. Amına kodum yavaş yürüme. Eniştesini sikeyim çocukları. Oha! Sleep? He? Sleep? Hey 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 sleep sleep diyor. Ananı bacını sikeyim, ne oluyor? Ne oluyor lan? Bir şey göremiyorum. Ne loadingmiş? Ona Oo, hapisiz amına kodum. Seni fuck'tı Tayyar abi. Tayyar abi. Biz arkadaştık. Nasıl Tayyar abini sikeyim. Aa ya.
You had me worried. Quite frankly, I'm not sure what to do with you.
Alexander.
I hold no grudge against you, Daniel. We are so very much the same, you and I.
Sen hemen aynıyız diyor. Sen ne yapacağını bilmiyorum ben diyor.
Did you really drink from the amnesia mixture?
Cidden amnezya mixture'ını içtin mi diyor.
It does explain so much of your behavior.
Her şeyi açıklıyor bu diyor.
You never did finish what you set out to do. You talked about redemption, how you would face the old shadow and save our work, and me.
Sus lan. Kaçış planı yapıyorum.
I will grant you another chance to redeem yourself. You can wait here and stop the shadow. Thank you, friend.
Sen oğul çocuğusun. Bu ne amına koyayım? Kapı kilitli. Başka bir yol bul, kapı kilitli diyor. Bunu söktüm ve artık özgürüm. E ben amı. Vallahi tamam, nasıl kaçacağımızı bir öğrenelim. Ananı sikeyim ben. E ben bok yedim. Yatağın altında bir şey var. Yatağın altı artık burası. Yatağın altında bir şey var. Yok. Şu kovayı buradan çıkardık kovayla ya. Çıkamaz mıydık? C T R L. Ben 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 yarrağı yedim. Ben bittim. Ben bittim. Ben bok yedim. Ben yarrağı yedim. Ben burayı <laughs> o yıl ya. <laughs> Oyunu bok bitiriyor. Artık oyun burada bitiyor. Buna bir geçiş yolu yok, kaçış yolu yok buradan. Siktir git ya. Zorla zorla. Ah. Geçilmez bu. Geçilmez bu. Bunları sökersem yerinden duvarı yıkarım. Hadi, hadi Daniel. O ses benden. Orada başka acı çeken insanlar da mı var? Pek acı çekiyor gibi gelmedi sesler ama. Uaa, duvarı yıkın. Evet sikeyim ya. Kova vardı neydi? Kovayla vururdum ya kapıya. Kova. O hadi ananı sikeyim. Ben bir geri zekalıyım. Buradan çık çık. Ananı. Ses geliyor lan. Ağlayan melek mi o? Ha, fışkiyeymiş. Senin ananı siktim. Ben buradan da çıkarım. Böyle bir şey niye yapmışlar ki? Ananı bacını. Ee?
Abi bak, şununla böyle bir yarık açabilen ilk insan. Ananı bacını sikeyim. Ne olmuş buraya iki dakikada? Bak yemin ederim
Skull, he deserves it.
kafatasını parçala, bunu hak ediyor diyor. Benden başka mahkumlar da mı var lan? Ee, burada işe yarar bir şeyler olabilir gibime geliyor. Başka amca sesi duydum ben buradan. Osman sesi. Adamın son sözleri ve yağ tabii ki. Picked up oil. E, eniştesini siktim, ne oluyor? Adam öldü. Daha demin burada pipili adam yoktu. Pipili olsan. Bu o Crush His Skull diye bağıran mı? Ama içeride adam yoktu ben girerken, yanlış mı? Bak göremedim mi ben? Bu yoktu girerken. Ne yaptı? İntihar falan mı etti? Ne oldu? Bir şey patladı bir şey. Aha. Günün kârı. Üf, İyi ya, tamam. Bayağı bir ham madde bulduk. Ham madde. <laughs> Ne ham maddesi lan, ne diyorum ben? Wow. Bucket. Wooden bucket. Odundan sepet. Evet, odundan sepeti. Evet, çok basit yapmışlar burayı da. Ha, şey yaptım. Oo, mousepad'im kirlenmiş bak, zor. Ha, tabii ya. Tamam, şimdi yukarı gel yavrum benim.
Yeppa. Bucket of water. Ne bokuma yarayacak bu benim, onu anlasaydım iyi olurdu. Notları oku. Söyleyecek çok az şey kaldı. Bunları son kalan kaç gündeki hafızamla yazıyorum. Böyle bozuk bir cümle gibi. Yani ben anlayamadım. If I am fortunate, I will fall asleep and time will pass without effort. I have begun to view myself my prison. When I felt, buraya ilk geldiğimde mezarda gibi hissettim kendimi ama şimdi e, bu yakın duvarlar bana konforlu geliyor. As long as I am in here, burada olduğum süre boyunca hiç acı çekmedim. Duvarlar beni dışarıdan korudu. Sonrasında güldüm ve borular anahtar düşürdüğünde gülmüş. Ee, gardiyanın biri borudan anahtar düşürmüş pipe'lara. It gave me a hope for a second, thinking I could escape if only I could somehow reach. Eğer oraya bir şekilde erişebilseydim buradan kaçabilirdim. Rüyalarımda Alexander, ben bir kralım. Rüyalarımda şövalyeymiş adam galiba. Aynen, adam şövalyeymiş. Ne borusu lan? Boruya anahtar düşürdüm diyor mahkumun biri. Boruya baktım ben, boruda bir şey yok. Var mı? Yok. Ben buradaki mahkum olsam, buradan buraya baksam, ne borusu amına koyayım? Ne, ne, nerede? İp var lan şurada. Alınmıyor. Boru buldum beyler. Nasıl düşün, neyini düşürmüşüm buraya? Ha, anahtar buraya açacak o zaman. It's locked. Ne borusu? Nasıl gördün lan? Boru nerede? Boru yok. Sinek sesi, siktir git. Evet, bizim hücreyi sikmişler. Oğlum sinek dolaşıyor peşimde. Siktirin gidin. Ne borusu lan? Ben buradaki mahkum tamam böyle. Kendim böyle şu yatakta oh be dünya benim amına diyorum. Vallahi boru falan yok burada. Erişebilseydim diyorsun borunun içinde boru. Borular. Boru. Borular. Boru. Borular. Boru. Borular metalden yapılmıştır. Metal. Metal bir elementtir. Element. Elementler kimyada işlenen bir te teferruattır. Kimya.
Boktan bir derstir. Ders. Okulda işlenir. Okul. Okul insanların sikildiği yerdir. Sikilmek. Bu adamın sikildiği gibi. Sikilmek. Evet. Bir bağlantı noktası buldum. Ve demek ki borular ebenin amında. Ne borusu ya? Boru mu? <laughs> Boru ne arar la? Ne borusu amına koyayım? Ne diyor bunlar? Tamam boruyu... Aha boru. Vallahi boru. Ne oldu lan? Rusty key. Rusty tozlu anahtar. Rusty spoon. Goodbye. Çıkış, özgürlük, ananı başını. There is nothing much left from me. Bu ne lan? There is nothing much left from me. What a terrible story now. Hold my breath as I wish for it. Oh please God help me. Bitsin artık ne olur. Babanı sikem yeter. Nereye getirmişler beni amına koyayım ya. Kapak. Sonraki bölümde. Oo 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 oo. Bir şey asılıyor diyor. Lan tavuk budum gidiyor. Sakın kaçırmayın. Don't fuck with my tavuk budu.